Duygusal yeme, stres, üzüntü, sıkıntı, yalnızlık veya diğer güçlü duygulara tepki olarak yemek yeme eğilimidir. Bu durum kilo kontrolü ve genel sağlığı olumsuz yönde etkileyebilir. Ancak duygusal yeme alışkanlıklarını yönetmek ve sağlıklı zayıflama tekniklerini benimsemek mümkündür. İşte bu konuda bazı stratejiler. Duygusal yeme nedir? Duygusal yemek yemek kişinin duygusal durumlarını yönetmek veya bastırmak için yiyecek tüketilmesi anlamına gelir. Bu durum genellikle fiziksel açlıktan ziyade stres, üzüntü, yalnızlık, can sıkıntısı, mutluluk veya kaygı gibi duygusal tetikleyicilerden kaynaklanır. Duygusal yemek yeme özellikle olumsuz duyguları geçici olarak yatıştırmak veya bu duygulardan kaçmak amacıyla ortaya çıkar. Duygusal yemek yeme ve fiziksel açlık arasındaki farklar. Duygusal yemek yemeyi anlamak için fiziksel açlıkla olan farkları bilmek önemlidir. Duygusal açlık genellikle aniden gelir. Belirli yiyeceklere, örneğin tatlı, abur cubur, yoğun bir istek duyulur. Duygularla başa çıkmak için yemek yeme ihtiyacı hissedilir. Tokluk hissi oluşsa bile yemeğe devam edilir. Yemek yedikten sonra genellikle suçluluk, pişmanlık veya utanç hissi yaşanır. Fiziksel açlık yavaş yavaş gelişir. Farklı yiyecek seçeneklerine açıktır. Fiziksel ihtiyaçlardan kaynaklanır ve midenin guruldaması gibi belirtiler gösterir. Tokluk hissi oluştuğunda yemeği durdurmak daha kolaydır. Yemek yedikten sonra suçluluk hissi oluşmaz. Aksine doyum ve tatmin hissi olur. Duygusal yemek yeme nedenleri, duygusal yemek yemenin pek çok nedeni olabilir. Stres. Stres altında vücut kortizol hormonu salgılar. Bu da iştahı artırabilir. Yiyecekler, özellikle yüksek kalorili, şekerli veya yağlı yiyecekler kısa süreli bir rahatlama sağlayabilir. Çocuklukta kazandırılan bazı alışkanlıklar, örneğin ödül olarak şeker verilmesi, duygusal yeme davranışını tetikleyebilir. Olumsuz duygular, üzüntü, yalnızlık, can sıkıntısı veya kaygı gibi olumsuz duygularla başa çıkmak için yiyeceklere yönelmek yaygındır. Sosyal etkiler, kutlamalar, buluşmalar veya sosyal etkinliklerde yemek yeme duygusal bir bağlantı oluşturabilir. Geçmiş deneyimler, yiyecekler bazen nostaljik veya rahatlatıcı bir anlam taşıyabilir. Bu da duygusal bir yemeği tetikleyebilir. Duygusal yemek yeme sonuçları. Duygusal yemek yemenin uzun vadeli sonuçları hem fiziksel hem de psikolojik olabilir.
Kilo alımı. Sürekli olarak duygusal nedenlerle yemek yemek kilo alımına ve obeziteye yol açabilir. Sağlıksız beslenme alışkanlıkları, duygusal yemek yemek genellikle besin değeri düşük, yüksek kalorili yiyecekleri tercih etmeye yol açar. Psikolojik etkiler, suçluluk, pişmanlık veya utanç gibi duygular kişinin kendine olan güvenini ve genel ruh halini olumsuz etkileyebilir. Duygusal bağımlılık, yiyecekleri duygusal bir kaçış yolu olarak kabullenmek, duygusal zorluklarla başa çıkmak için daha sağlıklı yollar bulmayı zorlaştırabilir. Duygusal yemek yeme ile baş etme yöntemleri. Duygusal yemek yeme ile başa çıkmak için uygulanabilecek bazı stratejiler şunlardır. Duygusal farkındalık. Hangi duyguların sizi yemeğe yönlendirdiğini tanımak ilk adımdır. Duygusal günlüğü tutmak, hangi durumların bu davranışı tetiklediğini anlamanıza yardımcı olabilir. Alternatif baş etme yolları, duygusal yemek yeme isteği hissettiğinizde bunun yerine başka bir şey yapmayı deneyin. Örneğin yürüyüşe çıkmak, meditasyon yapmak, bir arkadaşınızı aramak veya bir hobiyle uğraşmak. Fiziksel açlık sinyallerini dinlemek. Gerçekten aç olup olmadığınızı anlamak için bedeninizin sinyallerini dinleyin. Yemekten önce kendinize şu an gerçekten aç mıyım sorusunu sorun. Sağlıklı besin seçenekleri. Eğer yemek yemeniz gerektiğini hissediyorsanız sağlıklı ve besleyici seçeneklere yönlenin. Profesyonel destek. Eğer duygusal yemek davranışı kontrol edilemez hale geldiyse bir diyetisyen, psikolog veya danışmandan yardım almak faydalı olabilir. Duygusal yemek yeme genellikle duygularla başa çıkmanın bir yolu olarak gelişir. Ancak uzun vadede sağlıksız sonuçlar doğurabilir. Bu davranışı anlamak ve yönetmek hem fiziksel hem de duygusal sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olabilir. Duygusal yemek yeme ile baş etme stratejileri. Duygusal yemek yeme çoğu zaman duygusal durumlarla başa çıkma mekanizması olarak ortaya çıkar ve bu durumun yönetilmesi hem fiziksel hem de duygusal sağlığınız açısından önemlidir. Duygusal yemek yeme ile başa çıkmak, çeşitli stratejiler ve yöntemler geliştirmek mümkündür. İşte bu konuda detaylı bir rehber, duygusal farkındalık geliştirin.
Duygularınızı tanıyın. Duygusal yemek yeme eğiliminde olduğunuzda hangi duyguların bu isteği tetiklediğini belirleyin. Stresli misiniz? Üzgün müsünüz? Yalnız mısınız? Ne hissediyorsunuz? Bu duyguların farkına varmak, onlarla başa çıkmak için alternatif yollar bulmanıza yardımcı olabilir. Yine duygusal günlük tutun. Gün boyunca yaşadığınız duygusal dalgalanmaları ve bu duyguların yemek yeme alışkanlıklarınıza nasıl yansıdığını kaydedin. Bu duygusal tetikleyicileri tanımanıza ve gelecekte benzer durumlarla başa çıkmanız için size rehberlik eder. Fiziksel açlık ve duygusal açlığı ayırt edin. Açlık sinyallerinizi dinleyin. Yemek yemeden önce gerçekten aç olup olmadığınızı sorgulayın. Fiziksel açlık genellikle yavaş yavaş gelir ve mide guruldaması gibi belirtiler gösterebilir. Duygusal açlık ise aniden ortaya çıkar ve belirli yiyeceklere karşı yoğun bir istekle kendini belli eder. Açlık ölçeği kullanımı. 1'den 10'a kadar bir açlık ölçeği kullanarak açlık seviyenizi değerlendirin. Fiziksel açlığınız düşükse 1-4 arası yemek yemeden önce duygusal ihtiyaçlarınızı gözden geçirin. Duygusal yemek yemeyi tetikleyen durumlardan kaçının veya onları yönetmeyi öğrenin. Stres yönetimi. Stres, duygusal yemenin en yaygın tetikleyicilerinden birisidir. Yoga, meditasyon, doğa, derin nefes alma egzersizleri, düzenli egzersiz veya hobi edinme gibi stres azaltıcı aktiviteleri hayatınıza dahil edin. Can sıkıntısını önleyin. Can sıkıntısı duygusal yemek yemenin bir diğer yaygın nedeni olabilir. Boş zamanlarınızı daha verimli ve keyifli aktivitelerle doldurmak yemek yeme isteğini azaltabilir. Yeni hobiler edinin, sosyal aktivitelerde bulunun veya zihinsel olarak sizi meşgul eden bir projeye katılın. Alternatif duygusal baş etme stratejileri geliştirin. Duygularınızı yönetmenin alternatif yolları, yemek yerine duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamak için başka yollar bulun. Örneğin stresli olduğunuzda bir yürüyüş yapın. Canınız sıkkınsa bir arkadaşınızı arayın. Üzgünseniz bir hobiye yönelin. Rahatlama teknikleri. Anksiyete veya stresi azaltmak için gevşeme teknikleri geliştirin. Meditasyon, derin nefes alma, sıcak bir banyo ve yine doğa, sakinleştirici müzik dinlemek gibi aktiviteler rahatlamanıza ve duygusal yeme isteğinizi bastırmanıza yardımcı olabilir.
Sağlıklı beslenme alışkanlıkları geliştirin. Dengeli beslenme planı. Düzenli ve dengeli beslenme duygusal yeme isteğini azaltır. Günlük olarak yeterli miktarda protein, lif, vitamin ve mineraller olarak kan şekerinizi dengeleyin. Bu ani yiyecek krizlerini önlemeye yardımcı olur. Atıştırmalıkların seçimi. Duygusal yeme ihtiyacı hissettiğinizde sağlıklı atıştırmalıklara yönelin. Taze meyve, sebze, yoğurt veya fındık gibi sağlıklı seçenekler aşırı kalori yiyeceklere yönelme riskini azaltır. Bilinçli yeme alışkanlığı geliştirin. Yavaş yemek yiyin. Yemek yerken acele etmeyin. Yavaş yemek tokluk sinyallerinin beyninize ulaşmasını sağlar ve aşırı yemenin önüne geçer. Yemek yeme sırasında farkındalık. Yemeğinizi yerken sadece o ana odaklanın. Televizyon izlemek, telefon kullanmak veya başka bir şeyle meşgul olmak yerine yemeğinizin tadını çıkarmaya odaklanın. Bu daha az yemeye ve yemeğin keyfini çıkarmaya yardımcı olabilir. Kendinizi ödüllendirin. Yiyecek dışındaki ödüller, başarılarınızı yiyecek dışındaki ödüllerle kutlayın. Kendinize yeni bir kitap almak, bir film izlemek veya spa günü ayarlamak gibi alternatif ödüller belirleyin. Küçük zaferleri kutlayın. Duygusal yeme isteğinizi kontrol ettiğinizde bu başarıları kutlayın. Bu motivasyonunuzu artırır ve olumlu bir geri bildirim döngüsü oluşturur. Profesyonel yardım almayı düşünün. Terapi, danışmanlık, eğer duygusal yemek yeme sorunu ciddi ciddi boyutlardaysa diyetisyen veya danışmanlardan yardım almak faydalı olabilir. Destek grupları, duygusal yeme sorunlarıyla başa çıkmaya çalışın. Diğer insanlarla deneyimlerinizi paylaşmak için destek gruplarına katılabilirsiniz. Bu yalnız olmadığınızı hissetmenize yardımcı olur ve başkalarından destek almanızı sağlar. Egzersizi hayatınıza dahil edin. Düzenli fiziksel aktivite, egzersiz, stres ve anksiyeteyi azaltır. Ruh halinizi iyileştirir ve genel olarak daha sağlıklı hissetmenizi sağlar. Düzenli egzersiz aynı zamanda fiziksel açlık sinyallerini tanımanıza da yardımcı olabilir. Yürüyüşler. Yemek yeme isteğiniz arttığında kısa bir yürüyüşe çıkmak bu isteği bastırabilir ve zihninizi temizleyebilir. Esneklik ve sabır. Kendinize karşı şefkatli olun. Duygusal yemek yeme ile mücadele ederken kendinize karşı nazik olun. Herkesin zorlukları vardır ve bu süreçte hata yapmanız doğaldır. Kendinize yüklenmek yerine küçük adımlar atarak ilerlemeye odaklanın.
Zaman tanıyın. Bu alışkanlığı değiştirmek zaman alabilir. Sabırlı olun ve her küçük başarıyı takdir edin. Zamanla duygusal yeme alışkanlığınızı kontrol altına almak daha kolay hale gelecektir. Bu stratejiler duygusal yeme alışkanlığınızı yönetmenize ve daha sağlıklı başa çıkma mekanizmaları geliştirmenize yardımcı olacaktır. Duygularınızla sağlıklı bir şekilde başa çıkmayı öğrendiğinizde bu durum hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza olumlu katkılarda bulunacaktır. Zayıflama için sağlıklı teknikler, gerçekçi hedefler belirleyin. Kilo verme hedeflerinizi küçük, ulaşılabilir adımlara bölün. Bu motivasyonunuzu yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Örneğin haftada bir yarım kilo vermek genellikle sağlıklı bir hız olarak kabul edilebilir. Dengeli beslenme, her besin grubunu içeren dengeli bir diyet sağlıklı kilo kaybının temelidir. Meyve, sebze, tam tahıllar, protein ve sağlıklı yağlar gibi besinleri dengeli bir şekilde tüketmeye çalışın. Kalori açığı oluşturun. Kilo vermek için yaktığınızdan daha az kalori almanız gerekir. Ancak bu açığı aşırı düşük kalori diyetlerle değil, dengeli bir şekilde oluşturmak önemlidir. Aksi halde metabolizmanız yavaşlayabilir ve enerji seviyeleriniz düşebilir. Düzenli egzersiz, haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta aerobik egzersiz yapmak kilo vermeye ve genel sağlığı korumaya yardımcı olabilir. Ayrıca kas kütlesini arttırmak için direnç egzersizleri de önemlidir. Su tüketimi. Su içmek metabolizmanızı hızlandırabilir ve tokluk hissi sağlayabilir. Yemeklerden önce su içmek belirli zaman aralıklarıyla daha az yemenize yardımcı olabilir. Duygusal yeme ve kilo yönetimi için destek almak. Danışmanlık ve terapi, duygusal yeme derinlerde yatan duygusal sorunlarla ilişkili olabilir. Bir danışmandan veya terapistten destek almak bu alışkanlığın üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Yine destek grupları, benzer deneyimleri yaşayan insanlarla bir araya gelmek kendinizi daha az yalnız hissetmenizi sağlar ve motivasyonunuzu arttırabilir. Beslenme uzmanı desteği, bir diyetisyenle çalışarak size özel bir beslenme planı oluşturabilir ve sağlıklı kilo kaybını destekleyen beslenme stratejileri öğrenebilirsiniz. Kendinize karşı nazik olun. Mükemmelliyetçilikten kaçının. Her zaman mükemmel bir şekilde yeme alışkanlıklarınızı kontrol etmek zor olabilir. Bazen duygusal yemeye yenik düşseniz bile bu dünyanın sonu değildir. Kendinize karşı nazik olun ve bir sonraki öğünde tekrar sağlıklı seçimler yapmaya odaklanın. Başarılarınızı kutlayın. Küçük de olsa her başarıyı kutlayın. Bu motivasyonunuzu artırır ve sağlıklı alışkanlıklarınızı sürdürmenize yardımcı olur.
Duygusal yeme alışkanlıklarını yönetmek ve sağlıklı zayıflama tekniklerini uygulamak zaman alabilir. Ancak bu süreçte sabırlı ve kararlı olmak önemlidir. Her adımda kendinize karşı şefkatli davranmayı ve uzun vadeli sağlıklı hedeflerinizi unutmamayı unutmayın.